Evet, Çetmi Şelalesi'ndeyiz. Taşkent'in cennet köşelerinden bir tanesi efendim burası. Taşkent'e geldiğiniz zaman muhakkak gelmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Taşkent'ten yaklaşık bir yarım saat 40 dakikalık bir yolculuk sonrasında şu görmüş olduğunuz müthiş manzaralar karşınıza çıkıyor. Ve bu manzaralara eşliğinde de hem lezzetli yiyeceklerini, yufkalarını burada yufka açan, börek açan ablalarımızla yiyebiliyorsunuz. Hem de bu manzara eşliğinde müthiş bir zaman geçiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi kamelyalar ve bu kamelyalarda denize sıfır der gibi suya sıfır. Ablalarımız burada bir taraftan ayran yapıyorlar. Yayık ayranı. Görmüş olduğunuz doğal bir yayık. Ve ablamızla da tanışmış olacağız. Abla, seninle de tanışmış olalım mı tekraren?
Evet, Fadime Cengiz.
Fadime abla, buraya gelenler senin yayık ayranını içiyor.
Hoş geldiniz. Evet.
Eyvallah, eyvallah. Hem de kendi buranın yoğurtlarında yapılma.
Evet, evet, evet.
Evet, ablalarımız bir taraftan börek, keçi sütünden olması lazım özellikle.
Keçilerimizden, ineklerimizden doğal, doğal. Keçi sütünden.
Ablalarımız bir taraftan da burada görmüş olduğunuz gibi börekler kesiliyor.
Abi hoş geldiniz.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Herkesi bekleriz. Sıcak böreklerimiz var. Buyursunlar gelsinler.
Zaten her şeyi anlattı aslında buradaki abimiz. Dedi ki herkesi bekliyoruz, sıcacık böreklerimiz var dedi. Buraya muhakkak uğrayın efendim. Konya'mıza yaklaşık 130-140 kilometre civarında, yani yaklaşık 1,5 saatlik bir yolda şehir merkezine ve tabii dışarıdan gelenler için de şu görmüş olduğumuz manzara aslında insanı buraya çekmeye yetiyor.